Evet, öğrenci sisteminize girdiğiniz zaman kayıt yenileme ve ders seçim butonunu burada görüyorsunuz arkadaşlar. Kayıt yenileme ve ders seçimi butonu aktif hale geldiyse artık ders seçimi başlamıştır demektir. Şimdi eğer bu butona tıkladığım halde durumunuz ders seçimine uygun değildir ibaresi görüyorsanız iki seçenek vardır. Yani iki tane durum söz konusudur. Birincisi ya kayıt yenileme ya da yeni kayıt ücretini ödememişsinizdir ya da ödeme yaptıktan sonra üzerinden 1-2 gün geçmemiştir. O ne demek hocam? Siz ödeme yaptıktan sonra ödemenizin öğrenci sisteminize düşmesi 1-2 günü bulabiliyor. O yüzden ödeme yaptıktan bir gün sonra ya da 2 gün sonra sisteme girip ders seçimi yapmanız uygundur arkadaşlar. Zaten ödeme yapmadıysanız hiçbir şekilde ders seçimi yapamazsınız. Şimdi öğrencimizin ders seçimi işlemi için ders seçme işlemine tıklıyorum ve dersleri seçmeye başlayalım. Şimdi burada iki tane durum var. Bizim açık lisede öğrenci sisteminde bir tanımımız var Doğucuyla. Üst bölüm ve alt bölüm. Burası üst bölüm, burası alt bölüm. Üst bölüm sizi ilgilendiren kısım, alt bölüm sistemin bildiği, tanıdığı kısım. Şimdi üst bölümde ne var? Üst bölümde bu öğrencinin alması gereken ya da alabileceği dersler var. Bakın derslerin ders kodu bizim için önemli değil. Dersin adı ve yanında bakın dönemi yazıyor. Dönemi yine burada da yazıyor ve dersin kredisi. Biz bu dersi geçersek 5 kredi alacakmışız. Aynı şekilde bu dersi geçersek 5 kredi, bu dersi geçersek 4 kredi. Kredileri toplaya toplaya 170 yapıyorduk ve mezun oluyorduk. Kategorisi ortakmış. Bakın sistemde aşağı doğru indiğim zaman seçmeli dersleri de göreceğiz. Eğer bir öğrenci ortak derslerden kredisini tamamlayamıyorsa seçmeli derslerle kredisini tamamlayabilir. Burada önemli bir bölüm var. Oturum 3. Yani siz cumartesi sabah, cumartesi öğleden sonra ve pazar sabah oturumlarında hangi sınava gireceğinizi buradan görebiliyorsunuz. Yani Edebiyat 5 dersini seçtiysem ben 3. oturumda, yani pazar sabah oturumunda Edebiyat 5 dersi sınavına gireceğim. Şimdi ben dersleri seçmeye başlayayım. Öncelikle dersleri seçerken alt dönemlerden seçmeye başlıyoruz. Yani biz burada Edebiyat 5 varken Edebiyat 6'yı seçemiyoruz. Neden? Çünkü önce alt dönem diyor ki sen lise 2 dersini bitirmeden lise 3 dersini geçemezsin diyor. Bakın isterseniz tıklayalım. Gördüğünüz gibi seçmeniz gereken daha düşük döneme sahip zorunlu dersiniz var diyor. Ve buraya tamama basıp tekrar ders seçim ekranına geri dönelim. Şimdi o zaman biz dersleri seçmeye alt dönemden başlayalım arkadaşlar. Önce Edebiyat 5, zaten alt dönemler üstte, üst dönemler altta şekilde görülür. Ben burada öğrencimizin 13 tane ortak dersi var. Bir ders seçiminde en fazla 12 ders seçebiliyorum. O yüzden bu öğrencimizin bir tane dersi Mart ayına kalacak. Ve dersleri buradan seçmeye başlıyorum. Edebiyat 5'i seçtim. Edebiyat 6'yı seçtim. Ve bakın artık 5. dönemden dersim kalmadığı için 6. dönem derslerini seçmeye devam edebilirim. Yabancı dil 6, tarih 6, din 6. Artık 7. dönem derslerine geldim. 6'lar bitti. 7 ve 8. dönem İnkılap Tarihi 1 ve İnkılap Tarihi 2 dersinde seçebilirim. Ben İnkılap Tarihi 1 dersinde seçiyorum. Bu ders de ortaktır. Ve aşağıya dikkat edin arkadaşlar. Seçtiğim dersler aşağıya doğru gidiyor. Şimdi seçilen ders sayısı 6, toplam kredi 20. Ben burada bırakabilirim seçimi. Sistem en fazla 12 ders seçimine izin veriyor. Ama ben 6 derse girmek istiyorum, kendimi yormak istemiyorum bu sınavda derseniz 6 derste bırakabilirsiniz, 5 derste bırakabilirsiniz. Ama tabii biz erken mezuniyet için bize verilen hakkı sonuna kadar kullanalım. Çünkü 12 ders seçerim. Sınavda kafam yerinde değilse 5 tanesini çözer geçerim. Bana bir zararı yok. O zaman biz 12 derse tamamlayalım bu arkadaşı. Edebiyat 7'yi seçelim. Yabancı dil 7'yi seçelim. Din 7'yi seçelim. Ve toplam 9 ders. Şimdi 7'den başka dersim kalmadı. 8'ler kaldı. Bir tane dersi Mart sınavına bırakmak zorundayım. Çünkü 1, 2, 3, 4 tane ortak dersim var. Ve seçmem gereken 3 tane ders kaldı. O zaman ben İngilizceyi, yani yabancı dili Mart sınavına bırakayım. Mart sınavında da inşallah İngilizceyi bu öğrencimiz geçecek ve mezun olacak. Evet, şimdi öğrencimizin 12 tane dersini seçtik. Seçilen ders sayısı 12, toplam kredisi 40 oldu. Öğrencimiz diyelim ki ya ben yabancı dil 8'i geçebilirim aslında deyip bu dersi seçmek istiyorsa alttan bir tane dersi yukarıya atması lazım. Hemen alttan bir tane dersi yukarıya atalım. Din 8'i Mart'a bırakayım. Attım yukarı. Bakın din 8 buraya geldi. Burası 11'e düştü gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman yabancı dil 8'i aşağıya atabilirim. Bakın yabancı dil 8 az önce 40 krediydi. Yabancı dil dersinin kredisi daha yüksek olduğu için toplam kredi 42 oldu. Biz tabi bunu deneme için yaptık. Öğrencimiz yabancı dil 8'i Mart'ta vermek istiyor. Biz hemen din 8'i tekrar buraya alalım ve bu öğrencimizin toplam 40 kredilik 12 derslik seçimini yapalım. Burada önemli noktalar var. Şimdi seçebileceğiniz ortak dersler bittiyse ve 12 derse tamamlamak istiyorsanız burada aşağıdan seçmeli derslerle bunu tamamlayabilirsiniz. Şimdi çok önemli bir hatırlatma yapıyorum. Seçmeli ders seçen arkadaşlar seçmeli fizik, kimya, biyoloji ve seçmeli matematik derslerini seçiyorlar. Neden? Çünkü kredileri yüksek diye. Bakın seçmeli matematiğin kredisi 6. Seçmeli kimyanın kredisi 4. Ama arkadaşlar bu dersler içerik bakımından çok zor dersler. Onu seçeceğinize seçmeli demokrasi 1'i seçin.
Onun yerine seçmeli girişimcilik, seçmeli peygamberimizin hayatı dersini seçin. Bunlar hem sözel derslerdir, geçmesi kolaydır, hem de sizi yormaz. O yüzden seçmeli kimya, matematik, fizik, biyoloji, artık bu 4 taneyi sıralı da söyleyemiyorum. Bunları seçmemeye özen gösterin. Seçmeli ibaresi başa gelince bize kolaymış gibi geliyor. Buraya dikkat. Ve son olarak uyarmak istediğim başka bir nokta var. Arkadaşlar şu kaydet butonu çok tehlikeli. Eğer ben buradaki seçimlerimi yaptıktan sonra ya ben bu seçimleri kaydedeyim deyip buraya basarsanız, işte bakanlığın en büyük problemlerinden birisi bu. Şu butonu kaldırmadılar arkadaşlar. İnsanlar bu butonu kaydet butonu zannediyorlar ama burada ibare olmasına rağmen insanlar insanlık hali olarak bunu kaydet butonu. Yani ben seçimlerimi yaptım, bir de kaydedeyim. Böyle bir şey değil bu. Bu kaydet butonuna basarsanız sistem kendisi otomatik derslerinizi seçer. Yani sizin bu yaptığınız seçimleri iptal eder, kendisi seçim yapar. Bunu yapmayın. Sistem sizin adınıza ders seçerken çok uygun dersler seçmeyebilir. Mezuniyetiniz gecikebilir arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi ben bu dersleri seçtim. Bakın derslerin oturumları da yanlarında yazıyor. Mesela ben pazar günü sabah din kültürü 6 dersinden sınava girecekmişim. Tarih 6 dersinden sınava girecekmişim. Yanında oturum 3 yazanlar pazar sabah. İnkılap 2, yabancı dil 6'dan. Yine devam ediyorum. Edebiyat 5'ten, edebiyat 6'dan pazar günü sınava girecekmişim. Eğer yabancı dil seçseydim burada, yabancı dil 8'i seçseydim onun oturumu 1'di. O da cumartesi sabahtı. Yani siz buradan hangi oturumda hangi sınava gireceğinizi de belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte ders seçimleriyle ilgili çok daha detaylı bilgiler vermeye devam edeceğiz ama 22 Eylül tarihine kadar ders seçimlerinin devam etmesini bekliyoruz. Muhtemelen uzatırlar ama siz bir an önce ders seçimlerinizi yapın ve derslerinize çalışmaya başlayın arkadaşlar. Hepinize başarılar.